Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum ve güzel bir fala sizinle birlikte başlıyorum efendim. Ebrar için bakıyoruz.
Hı hı.
Aşk falı istemiş. Bakalım. Evet, bakalım bakalım. Falımıza başlıyorum. Tılsıması gelmiş. Maddi açıdan bir fırsatın kaçtığı görülüyor. Ama burada İmparatoriçe kartı var. Bolluk, bereket var. Güzel günler göreceksin. Çok güçlü bir insan olduğun gözüküyor burada. Ve güzel duygularla bezelisin. Sevdiğini korumaya çalışan, anaç yürekli, değer veren sevdiklerine böyle bir insansın. Kıymet biliyorsun. Fakat bir ihanet nedeniyle bir ilişkin bitme noktasına gelmiş ve çok üzülmüşsün. Duyguların alt üst olmuş, hayal kırıklığı yaşıyorsun, yaşamışsın. Ama şimdi burada kupaların dörtlüsü var. Seni üzdüğünü fark eden ve sana dönmek isteyen çok düşünceli birisi var. Joker kartı var. Artık mutlu günlere giriyorsun. Sıkıntın bitiyor ve burada Aziz kartı var. Güzel bir insanla tanışıyorsun. Aşk var, mutluluk var gözüküyor. Ay kartı ters dolmuş ve aydınlık günlerden karanlık günlere geçiş yapmışsın. Aşıklar kartı ters gelmiş. Aşkında bir ayrılık yaşamışsın gerçekten de ve çok üzülüyorsun. O kişiden ayrıldığın için de pişmansın. Fakat tılsım şövalyesi var. Maddi açıdan güzel günler geliyor. Değnek kralı var. Bir ilerleme gözüküyor aşkta ve maddi açıdan bir ilerleme, kariyer yüksekliği gözüküyor. Ve burada da değnek üçlüsü var. Bir durgunluk yaşıyorsun. Çok güzel gidiyormuş ilişkiniz. Birdenbire bir durgunluk yaşıyorsun ama tekrar ilerlemeye başlayacaksın. Değnek sekizlisi var ve güzel bir ilerleme, bolluk bereket içinde bir ilerleme. Kılıç şövalyesi var. Sana doğru geliyor. Senin gerçek aşkı olduğuna, seninle mutlu olduğuna inanmış bu insan. Hata yaptığının farkında, özür dileyip tekrar gönlünü almaya geliyor. Sen benim ruh eşimdin, huzur verenimdin, mutluluk getirenimdin diyor. Seninleyken çok mutluymuş, huzurluymuş, her şeyi sende bulmuş, aydınlık yarınlarda senmişsin ve sana gönlünü açmaya ve sonsuz bir birliktelik için koşarak sana geliyor diyorum. Sen kapana kısılmışlık duygusu var sende. Üzülüyorsun ve ne yapacağını bilemiyorsun. Çok gözyaşı dökmüşsün ve çok uğraşmışsın, emek vermişsin ama Gözlerini de bazı şeylere bağlamışsın. Duygularını açmayı sevmiyorsun. Fakat maddi bir fırsat var. Tılsım ikilisi var ve kararsızlık var. Ne yapacağını bilemiyorsun. Fakat sana gelecek, özür dileyecek bir insan var ve maddi imkanlarla bir yükseliş var. Akıl hocası, yol gösterici bir insan var sana yardım eden ve bu kişi ilerlemene yardım edecek olgun bir insan var ve o sana yol gösterecek diyorum ve ona göre güzel şeyler olacak ve burada bir barış, bir anlaşma var. Kupaların altılısı var. Bir çiçek hediyem var. Bir buketle kapına gelecek, özür dileyecek, güzel bir birlikteliğin yeniden başlanacağı, unutulan duyguların yeniden yaşanacağı gözüküyor. Güzel bir aşk, güzel bir birliktelik. Toprak dörtlüsü var. Para konusunda çok sorumsuz olma ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları, daha az şanslı olana verme diyor. Burada iki kart çıktı. Şöyle bakıyorum, su yedilisi var. Karışık bir karar. Araştırma yapma isteği, ertelemeyi bırak diyor sana bu kart. Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek diyor. Ve burada kesiş kartı geldi. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfetme diyor. Buna ihtiyacın olduğunu söylüyor ve olumsuz düşüncelerden konulmalısın, içsel dönüşüm yaşamalısın. Bir kart daha çekeyim dedim. İki kart geldi. Mecbur bunları bakacağız artık. Çünkü çok şanslı bir insansın. Önemli psikik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkulardan kurtul diyor. Gereksiz kuşkulardan, gereksiz olaylardan kendini kurtar diyor bu kart sana. Kendine geldin. Yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Güzel bir aşk, güzel bir sevgi ve çok güzel bir kariyer fırsatı kapında diyor. Ve mutlu günler seni bekliyor diyor. Döktüğün gözyaşlarının karşılığını mutluluk olarak alacaksın. Verdiğin emeklerin karşılığı da sana maddi manevi geri dönecek diyor bu kartlar. Kaybettiğin şeyleri geri alıyorsun ve mutluluğa adım atıyorsun diyorum. Ben de sana diyorum ki her şey gönlünce olsun. Hayat sana mutluluk getirsin. Sevdiklerinle, sevdiğin kadar, sevildiğin kadar çok sevilmen dileğiyle mutluluklar, şen gönüller diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın diyorum. Mutlulukla kalın, neşeyle kalın diyorum ve sizi seviyorum canlarım. Hoşça kalın, şen kalın.